Merhaba değerli gençler. Ee, genel dörtgenler konusunu işlemeye devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Demiştik ki eğer köşegenler üzerinde üçgenler verilmişse bakınız karşılıklı üçgenlerin alanları çarpımı eşit demiştik. otuz çarpı on iki x çarpı x artı iki. otuz çarpı on iki, üç çarpı on iki otuz altı, sıfır ekle üç yüz altmış. X çarpı x artı iki. Burada denklem kurabilirsiniz. X kare artı iki x eksi üç yüz altmış, sonra delta'dan bulabilirsiniz ama uzun çıkar. Bunun yerine ardışık iki sayı var ki çarpımı üç yüz altmış olmuş. Bunlar kim olur?
On sekiz değil.
Mesela x yerine eğer on sekiz koyarsak Saliha'nın verdiği cevap üzerine on sekiz iki daha yirmi. yirmi çarpı on sekiz üç yüz altmış. Demek ki x neymiş burada? on sekizmiş diyoruz. Aradığımız cevap on sekiz olmuş oldu. Peki E D'yi iki ile orantılı vermiş. E D aha, tam da burası iki x. Ee, pardon yanlış yazdık orayı. B E'yi iki ile orantılı vermiş. E D'yi de üç ile orantılı vermiş. Benden alan A C D'yi soruyor. Şu üçgeni soruyor. Yukarı doğru iki x'e eğer iki A alanı gelseydi üç x'e üç A alanı gelirdi. Aşağıdan iki x'e iki B alanı gelseydi üç x'e üç B alanı gelirdi. Toplamda beş tane A artı B alanının olduğunu görüyor muyuz? Bu da elli olduğuna göre A artı B de belli midir?
Hı hı.
on. Benden alan A, C, D'yi soruyor. Yani üç tane A, üç tane B'yi benden soruyor. A artı B on olduğuna göre aradığımız alan neymiş? otuz santimetre kare diyoruz. E C iki ile orantılı. E C tam da burası. iki A diyelim. Sonra A E üç ile orantılı. O da şurası. E D yine iki ile orantılı. Buna iki B diyelim. B E de beş ile. Burası da beş. B ile orantılı diyoruz. Burası beş B. beş B yazalım. Peki. Şimdi e, şu parça yediye, bu parça kaça bölünmüş? beşe. otuz beşte eşitleyebilirsin ama neyse. Şöyle diyelim ki üç A'ya eğer e, on beş S gelmesini istiyorum ben. üç A'ya on beş ise bir A'ya beş, iki A'ya on S gelmesi için. Peki niye bunu verdim? Buradan da beş B'ye on S gelmişse bir B'ye iki S gelsin. iki B'ye de dört S gelmesi için. iki A'ya dört S ise bir A'ya iki, üç A'ya da altı S. Ya da buradan beş B'ye on beş ise bire üç, ikiye altı gelir diyoruz. Alan A, B, E on beş S bölü toplam alan on beş, on daha yirmi beş, on da burada var otuz beş. beşe bölsem üç bölü yedi oranıyla karşı karşıya kalırız.
Son derece muazzam bir soru var değerli gençler. Bakınız, bunu çözmek için ikizkenar üçgen konusunu iyice bilmek lazım. İkizkenar üçgen. Taban açıları birbirine eşitti. Taban açısından ikizkenara dikmeler indirdiğimizde bu dikmeler birbirine eşitti. Üst parça eşit olduğu gibi alt parçalar eşit değil miydi?
Evet.
He, peki.
Burası
Ee, şimdi bakınız burası yirmi birim D F, D C de yirmi birim mi? Bu bir ikizkenar üçgen. O halde buradaki açımız ve buradaki açımız eşit mi?
O zaman köşegen
Bak buraya dik gelmiş sekize on iki mi ayırmış? O halde buradan da karşıya dik gelmeli ki sekize on iki ayırsın. Peki bu durumda köşegenlerimiz nasıl kesişti? Dik kesişti. Eğer köşegenler dik kesişirse alan nasıl bulunuyordu? Alan köşegeni çarp ikiye böl. Peki ilk önce on iki on beş kaç üçgeni var? dokuz. on iki yirmi kaç üçgenimiz vardı? on altı üçgenimiz mi vardı? Köşegen bir ise o zaman A C köşegenimiz kaç? yirmi beş. Çarpı B D köşegen demek istiyorum ben. Bölü iki eşittir üç yüz değil mi? Peki buna göre gerekli saçma yaparsak bakınız iki çarpı, iki çarpı üç yüz altı yüz eşittir yirmi beş çarpı B D yaptığımızda her iki tarafı eğer yirmi beşe bölersen altı yüz bölü yirmi beş güzel, yirmi dört, matematik gayet güzel. yirmi dört. Peki madem ki B D yirmi dört ise sekiz iki daha eğer kaç oldu burası? yirmi ise kaç kaldı buraya? dört kalmış oldu. Evet, aradığımız cevap x'ti. Onu da dört diye elde etmiş olduk. Son derece önemli bir özellik. Bakınız genel dörtgen üzerinde orta nokta seçmişiz. E F K L orta noktaysa eğer bu orta noktayı birleştirirsek kesinlikle oluşan şeklimiz neymiş? Paralel kenar. Bu paralel kenarın çevresi köşegenler toplamına eşittir. Bu çok önemli. Köşegenlerin yani A C ile B'den toplamı paralel kenarın bize çevresini verecektir. Madem ki orta noktaysa ortadaki paralel kenarın alanı tüm alanın yarısına eşit olacaktır. Şimdi aynı zamanda şunu da bilelim. Madem paralel kenarsa buradaki açımız neyse hemen karşıdaki açımız da ona eşittir diyelim. Bunu da soru üzerinde görmek lazım. Bundan sonrası size kalmış yorum. Diyor ki eğer köşegenler eşitse, açı için bir şey demiyorsak, eğer köşegen eşitse o halde oluşan şekil bir eşkenar dörtgen. Köşegenler dikse de dikdörtgen, köşegenler hem dik ve eşitse de oluşan şekil karedir diyoruz. Bir de şu madde de var, çok önemli. Bakınız uç kısımlarda A bir, A üç, A iki, A dört var. Uç köşelerdeki üçgenlerin alanları toplamları
birbirine
eşittir. Ve bu dört tane üçgen toplamı da bize kimi verecektir? Paralel kenarın alanını verecektir diyoruz.
Şimdi bizden alan A B C D'yi vermiş otuz altı. Peki arkadaşım hatırlarsan demiştik ki eğer bu E F K L orta noktaysa hemen çizecek olursam oluşan şekil neydi?
Ay, paralel kenar.
Paralel kenar.
Paralel kenar. O halde paralel kenarın alanı tüm alanın yarısı değil miydi?
Evet.
Yani aslında alan E F K L kime eşitmiş? on sekiz. Peki bu paralel kenarda köşegen birisi belli mi?
Hı hı.
dokuz. Diğer köşegenimiz E K X mi? Peki alan neydi? Bütün dörtgenlerde bir bölü iki köşegenler çarpımı değil mi?
Hı hı.
X çarpı dokuz
Sinop.
sinüs otuzun değeri kime eşitti?
Bir bölü iki.
bir bölü iki. O halde bak yukarıdan dokuz x eşittir. iki kere iki dört çarpı on sekiz yetmiş iki mi?
Evet.
O halde bu durumda x neymiş Saliha?
Sekiz.
Evet. Yine E F K L orta nokta. Bunlar eğer orta nokta ise yanlarını birleştirdiğimizde oluşan şeklimiz kesinlikle neydi? Paralel kenar. Buradaki paralel kenarın buradaki alanı tüm alanın yarısı mıydı? altmış ise o halde burası otuz. Hatta demişti ki eğer buraya A desem, B desem, C desem, D desem. A artı B aynı zamanda C artı D eşit midir?
otuz bölü iki on. Evet.
Bu da aynı zamanda paralel kenarın da yarısına eşittir. Neden? Çünkü zaten bunların toplamı kime eşitti?
otuz altı.
Paralel kenar. O halde A artı B otuz bölü iki olduğuna göre A artı B otuz bölü ikiden on beş, o da taralı alanlar toplamıdır diyoruz. A C köşegeni yirmi ikiymiş arkadaşım. Ve alan A B C'de yüz otuz iki. Yalnız E F K L orta noktaymış. Şunu gösterelim yeterli. Şimdi A B C üçgenine bak. C K eşit K B, A F eşit B F. Bu durumda K F A C'nin yarısı olmaz mı? Orta taban, üçgende orta taban, alt tabanın yarısı. E, A C yirmi iki ise o halde burası on birdir deriz. Benden H'ı soruyor. L H, H soruyor. Peki ortada oluşan paralel kenarın alanı tüm alanın yarısı mıydı?
Evet.
O halde paralel kenarın alanı altmış altı, alan H çarpı A ile bulunduğu için o zaman H'ımız buradan altıdır deriz. Evet, yine pek fazlaca gelen bir soru tipi. yüz otuz beş ise bak bu açımız yüz otuz beş derece, demek ki bu açımız da neymiş? yüz otuz beş derece. E K'yı beş vermiş. Gerçi buna gerek yok. Bu yüz otuz beş yazmaya gerek yok. E K eğer beş ise orta tabandan dolayı beş ise B'de ne olmalı? on olmalı mı?
Hı hı.
B'de on olmalı.
Büşra, eğer E F altı kök iki ise yine orta tabandan dolayı A C'miz ne olacaktır? iki katı on iki kök iki.
On iki.
Evet. A C köşegenimiz de on iki kök iki olmuş olacaktır. Benden e, bu dörtgen alanını soruyor. Alan A B C D. O da neydi? bir bölü iki Allah'ın emri.
On
Köşegenleri çarp. on çarpı on iki kök iki çarpı sin yüz otuz beş.
Kök iki bölü.
O da evet kök iki bölü ikiye eşittir. Buna göre kök ikiler götürdü mü ikiyi?
Evet.
yüz yirmi bölü ikiden altmış ve bu iş bitmiş olur.
Altmış.
Evet, son derece güzel bir soru. E D'ye aha buraya X diyorum. O zaman A E üç X. Sonra B F'ye Y diyorum. C F de üç Y. C F de üç Y. A C yirmi sekiz olduğuna göre benden E F'yi soruyor. D B'yi de vermiş bu arada. Şimdi diyorum ki ne yapayım acaba? Burada ne yapabilirim? X'e üç X yapmış ya. Ben buradan rastgele bir nokta alayım. Ne olsun? Ne olsun? Burası eğer neyse burası da üç N olacak şekilde olsun. Neden mi?
Oran.
Orantıyı kurmak için. E'den neyi çizersem işte bakınız üçe kaç oran var? dört. üçe kaç oran var? dört. üç bölü dört E N bölü D B. D B'miz de sekiz olduğuna göre E N burada kime eşitmiş? altı. Çok güzel. Peki N'den F'yi çizecek olursam bak burada oranımız bire dört. bire dört müdür? yirmi sekizin dörtte biri yedi mi?
Yedi.
yedi. Peki buradaki açı altmış ise o halde hani eğer aynı oran çizersem oluşan şekil paralel kenar mıydı? altmış direkt buraya gelmez mi?
Hı hı.
Benden E F'yi mi soruyor? Üçgeni buraya taşıyorum. Burası altı. Burası yedi. Orası altmış. Burası ise artmamış. Bunu benden soruyor. Peki ne yapabilirim?
Kosinüs teoremi.
Kosinüs teoremi diyorsunuz. Gayet güzel. Kullanmadığım bir teorem benim. altmışa karşı ben bir dikme indirsem.
Hmm. Dik üçgen.
altmışın karşısı üç kök üç. Burası otuz olmalı ki otuz olmalı ki otuzun karşısı da üç. yediden üç çıkardım dört. Dik üçgende hangi bağıntı var? Pisagor. X'in karesi. dördün karesi on altı. üç kök üçün karesi yirmi yedi. Toplarsam söyleyin kırk üç.
Kırk dokuz.
on, yirmi daha otuz, otuz yedi, kırk üç. Kök dışına çıkar mı?
Hayır.
Hayır.
Çıkmazsa bırak kalsın.
Yine güzel bir soru. E F K orta nokta. Hiç durmadan A B üzerindeki orta noktayı seç. Oluşan şekil paralel kenar. Ben hemen istersen paralel kenarın alanını bulabilirim. Alan T diyeyim. Alan T E F K. T E F K. Paralel kenarda sinüs alan formülü var. Direktmen A, B sin alfa. Yani sekiz çarpı altı kök üç çarpı sinüs yüz yirminin değeri kime eşitti?
Kök üç bölü iki.
Bu durumda e, iki ile altı üç. Şurası dokuz değil mi?
Evet.
dokuz kere sekiz.
yetmiş iki.
Eğer paralel kenar alanı yetmiş iki ise tüm alan yüz kırk dört.
yüz kırk dört.
yüz kırk dört. Eğer hocam paralel kenarın alan formülü bilmiyorum diyorsan da şunu yap o zaman. E, hemen köşegenleri çizelim. Örneğin ben A'dan C'yi çizdim. Bir de D'den B köşegenini çizecek olursam. Peki F K sekiz ise D B on altı olmaz mı? Orta tabandan dolayı. Demek ki B D'miz on altıymış diyeceğiz. Sonra madem ki E F altı kök üç ise iki katı A C olmaz mı?
on iki.
Demek ki A C'miz de on iki kök üç. Genel dörtgende yüz yirmi ise burası da yüz yirmi midir?
Evet.
Ya da burası altmış değil mi? Alan formülü dörtgende alan formülü bir bölü iki köşegenleri çarpı on altı çarpı on iki kök üç çarpı sin altmış ya da yüz yirmi fark etmiyor. Kök üç bölü iki. Paydada iki çarpı iki dört. Bununla kaldı dört.
dört.
Bu üç çarpı on iki otuz altı çarpı dört o da eşittir yüz kırk dört santimetre kare. Evet değerli gençler, dersimizin sonuna geldik. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler ve başarılar diliyoruz.